Levent Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, dolardaki, eurodaki yükselişe ilişkin çok fazla tevatür dolaşılıyor maalesef. Aslında baktığımız zaman bu yükselişin elbette ki sebepleri var. Neden dolarda, dövizde diyelim, hem euroda da bir yükseliş söz konusu. Neden bu yükseliş yaşanıyor? Sebepleri neler? Ne kadar daha devam eder? Nereleri görür veya tekrar eski seviyelerine döner mi?
Evet Murat Bey, malumunuz uzun zamandır bir döviz rezervi ihtiyacımız var. Bunun karşılanması için de acil adımlar atılması gerektiğini zaten yeni yönetim gelir gelmez ifade etti. Bununla alakalı da ilk olarak sıcak para girişine ihtiyacımız var. Sıcak para girişi içinse şu an haddinden fazla değerli gözüken TL varlıklarının biraz daha fiyatlarının yumuşatılması gerekiyor. Bu bir şekilde davet edilecek, ülkeye davet edilecek para için karşı taraftan talep edilecek, uluslararası sermayelerden talep edilecek para için bir belki teşvik manasına gelebilecek de bir boyut taşıyor. Böylece bu sıcak para gelip hayatımıza tabii ki özellikle nerelerde girecek? Borsada, devlet tahvilinde ve çeşitli fonlarda TL'ye dönüştürülerek gireceği için öncelikli olarak TL fiyatlarında burada bir avantaj sağlayacak bir marj oluşturulması lazım ki uzun zamandır kamuoyunda da ifade edildiği üzere, tüm ekonomi programlarında ifade edildiği üzere ihracatçılar açısından da dövizin şu an olması gerekenin altında olduğu bir pozisyonda olduğunu biliyoruz. Bunun da bir yandan yani çift taraflı bir durum var. Bu ihracatçıya da destek olmak için döviz fiyatlarında yukarıya doğru bir hareketlenme ihtiyacı vardı. Peki neden bu kadar arka arkasına geliyor? Burada uluslararası sermayeden sıcak para olarak ülkeye davet edilip bu döviz rezervi probleminin ortadan hızlıca